Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de sezonun açılış haftasında P S G ile Lorient karşı karşıya geliyor. Ev sahibi P S G, deplasman ekibi Lorient'i ağırlıyor. Ev sahibi bu sezona da şampiyonluk parolası ile başlıyor fakat bu sezon işi önceki senelerden çok daha zor olabilir. Yine de sezona galibiyet ile başlamalarının ihtimali fazlasıyla kuvvetli. Lorient'in ofansif anlamdaki gücünü hafife almamak gerekiyor yalnız. P S G galibiyetindense iki nokta beş üstü seçeneği bence daha ideal. Vams, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta otuz iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.